Merhabalar, Örgü Vagonu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bebek örgülerinde kordon bağcık çalışmasını göstermek istiyorum. Bu tekniği bebek patiklerinde şöyle bir tulum örmüştüm. Onun beline bağcık olarak çalıştım. Yine bebek berelerinde şu şekilde bağcık olarak çalışabilirsiniz. Bu tekniği göstermek istiyorum sizlere. Onun için bizlere bebek patiği şişi lazım. Şu şekilde gördüğünüz gibi iki tarafı boş. 3 numara. Hemen şişime 3 ilmek atarak başlamak istiyorum. İpimi sabitliyorum. Şişimi şu şekilde kaydırdım. İlmeğimi arkaya alıyorum ve düz olarak bu 3 ilmeğimi örüyorum. İlk sıra olduğu için biraz sıkı, burası zor oluyor. İpim arkada, 3 düz olarak ördüm. Şişimi kaydırdım. Düz olarak bu 3 ilmeğimi örüyorum. Şişimi kaydırdım. Örgümü çevirmek yok. Bu şekilde tekrar 3 ilmeğimi ördükten sonra şişimi kaydırdım. 3 düz olarak örmeye devam ediyorum. Çok kolay bir yöntem. Bunu 2 ilmekle, 4 ilmekle çalışabilirsiniz. Çalışacağınız modele göre sayısını ayarlarsınız. Şu şekilde şişimi kaydırdım. İpimi arkada düz olarak örüyorum 3 ilmeğimi. Şişimi kaydırdım. Şu patiğime, şu bağcığı çalışmak istiyorum. Bunu aynı zamanda size göstermek istedim. Şişimi kaydırdım. Düz olarak örüyorum 3 ilmeğimi. Örgümü çevirmiyorum. Şişimi kaydırıyorum. İpim arkada, düz olarak örüyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Çok kolay bir yöntem. Hepinizin yapabileceği bir yöntem.
Bunu ben 3 ilmekle çalışmıştım. 4 ilmekle de çalışabilirsiniz. Tamamen yapacağınız örgü modeline göre siz karar verebilirsiniz. Mesela benim şurada çalıştığım tulumuma yeterli uzunluğa geldiğini düşündüğüm bağcığımı kesmek istiyorum. İlmeklerini kapatacağım. 3 ilmekle çalışmıştım. Buradaki ipim Kartopu Baby One. Normal orta kalınlıkta bir bebek ipi. Fark etmez markası. İlmeğimi de bu şekilde kapatmış oldum. Şu kalan ipi içine alıp temizleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kolay bir yöntem ama bebek örgülerimize çok şıklık katan bir detay. Başka örgü modelleri tarifim için kanalıma abone olursanız bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.